Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iki bin yirmi üçte büyük artış potansiyeli olabilecek coin ve tokenlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle potansiyeli olan ve şu anda piyasada da ucuz bir fiyattan satılan veya satılmaya açılacak olan kripto paraları konuşacağız bu videoda. Videoya devam etmeden önce sizden ricam, kanala abone değilseniz destek olmak adına kanala abone olmanız ve yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte bulunmanız. Şimdiden hepinize göstereceğiniz ilgi, alaka ve destekler için teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar, bu videoda vereceğimiz bilgiler tamamen yerli ve yabancı kaynaklardan toparlanan bilgilerin sizin değerlendirmelerinizde kullanmak üzere sunduğum bilgilerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videoya devam edebiliriz. Evet, iki bin yirmi üçte büyük artış potansiyeli olan e, ucuz kripto paralara bakacağız dedim. Ucuz kripto para birimleri satın almak tabii ki hepimizin e, için e, yatırımcılara kısa vadede kar etme fırsatı veriyor. Bu işin anahtar e, anahtarı varlığı doğru zamanda satın almak ve ilgili riski uygun şekilde değerlendirmek biliyorsunuz. iki bin yirmi üçte büyüme potansiyeli olan ucuz kripto para birimlerine bak bakacağız dedim. Tabii e, ucuz kripto para birimlerini satın almak yatırımcılara kısa vadede bildiğimiz gibi kar elde etme fırsatı sunar ve yatırımcıların en büyük amaçlarından biri de budur. Yani e, doğru e, bir projeyi ucuz fiyattan alıp ve e, kar ettikten sonra e, bu karı e, e, koyulan miktara göre e, kendi kasasına almak tabii ki. Anahtar varlığı doğru zamanda satın almak ve riski uygun şekilde değerlendirmek biliyorsunuz. Kripto para piyasasında yüzlerce token var. Her gün yeni projeler ortaya çıkıyor. Bu hangi kripto para birimlerinin potansiyele sahip olduğunu da tabii ki bizler için karar vermeyi zorlaştırıyor. Bu yatırımlara yardımcı olmak için iki bin yirmi üçte potansiyeli olan ucuz kripto para birimleri ile ilgili yayınlanmış listeleri şöyle bir e, inceledik ve burada sizlere bunlarla ilgili bir e, listeleme yapmaya çalışacağım. E, tabii yatırımcılar herhangi bir sermaye taahhüt etmeden önce kendi araştırmalarını yapmayı unutmamalı ve sadece kaybetmeye hazır oldukları kadar yatırım yapmalı diyorum arkadaşlar. Evet, sırayla bakalım potansiyeli olan en iyi ucuz kripto para birimlerine. Bunlardan ilki D iki T, iki bin yirmi üçte çok fazla büyüme görebilecek bir kripto para birimi. Diğer bir coin I M P T tamamen ekolojik bir belirteç. Diğer bir coin R I A, kendi ekosistemine sahip bir fantezi kart oyunu için bir kripto para birimi. Bir başka coin Tama, gerçek kullanışlığı gösteren bir mem madeni para. Diğer bir coin U N I, iki bin yirmi üçte satın alınabilecek iyi bir kripto para birimlerinden biri olarak öngörülüyor. Yine sıralamada Comp var. iki bin yirmi üçte en iyi performans gösterenlerde arasında olması beklenen bir coin.
A P Coin iki bin yirmi üçte yatırım yapmak için popüler kripto para birimi olduğu söyleniyor. X R P var. iki bin yirmi üçte yine satın alınabilecek en iyi dijital bankacılık jetonlarından biri token. Ve Ethereum arkadaşlar iki bin yirmi üçte büyük potan-, büyüme potansiyeline sahip bir kripto para birimi olarak öngörülüyor. Evet, şimdi bunlar arasında bunları biraz açalım. Hani neden bu para birimleri veya bu kriptolar öne çıkıyor? Bunlarla ilgili, e, biraz bilgiler vermeye çalışayım. Öncelikle D iki T jetonundan, yani D iki T'nin açılımı arkadaşlar Dash to Trade. Henüz başlangıç aşamasında bir proje. Bu çok büyük bir avantaj. Yeni bir proje. Ancak şimdiden e, bu başlangıç aşamasında olmasına rağmen yatırımcıların ilgisini çekmeyi başarıyor. Çünkü yetmiş bin kişilik bir topluluğa sahip. Dash to Trade'in temel amacı ticaret sürecini basitleştirmek. Bunu yapmak için platform çok çeşitli araçlara erişim sağlıyor. Örneğin kullanıcılar yeni belirteçler hakkındaki sosyal duyarlılığı takip edebilecekler. Bu sayede potansiyel olan kripto para birimlerini kolay tanıyabilecek. Projenin web sitesinde kullanıcılar ayrıca ön satışların başlangıcını ve borsalarda seçilen tokenların listelenmelerini takip edebilecekler arkadaşlar. Bu arada platform kullanıcıların platformuna, platforma abone olabileceği kendi D iki T belirtecine de sahip olacak. Yatırımcılar jetonu minimum fiyattan satın alma fırsatına sahip olacaklar. otuz bir Ocak'ta veya tahsis edilen ilk token hacmi satıldıktan sonra ikinci ön satış aşaması da başlayacak. Bu noktada token'ın fiyatı biraz artacak. Yatırımcılar bu token'ı üç şekilde satın alabiliyor. Ethereum U S T kullanarak veya banka kartıyla U S D T Ethereum ilk değişim şeklinde alabilecekler arkadaşlar. Bu, böylelikle D iki T ile ilgili genel bilgiler bu şekilde. I M P T token'ına bakalım. I M P T karbon kredisi piyasasını dönüştürmeyi amaçlayan çevresel bir belirteç. Şimdi bulunduğumuz çağda biliyorsunuz, e, Green teknoloji ile ilgili birçok yatırımlar var. Dolayısıyla I M P T'nin geleceği çok, e, parlak olarak öngörülüyor. Şu anda, e, tabii bu alanda ciddi sorunlar var. Piyasa yetersiz şekilde düzenlenmiş ancak bununla ilgili bir takım düzenlemeler olacağı da, e, iki bin yirmi üçte bekleniyor. I M P T projesi bir blok zinciri üzerine kurulu ve böylece tüm işlemlerin şeffaflığını sağlıyor. Her bank, her karbon kredisi belirtilecek ve N F T'ye dönüştürülecek. Bu da yeniden kullanımı ortadan kaldıracak. Bu birim karbon kredisi yaktıktan sonra kullanıcı ödül olarak benzersiz bir ekotemalı N F T alacak. Projenin merkez kısmı I M P T belirteci olacak. Kullanıcılar çevreye duyarlı markalardan alışveriş yapmak için bunları toplayabilecekler. Şu anda on binden fazla tanınmış şirket proje ile işbirliği yapmayı çoktan kabul etti. Bu da çok ciddi bir potansiyel arkadaşlar. Bunlar tanınmış şirketler ve on binden fazla, bunu göz önünde bulundurmak lazım. Şu anda kripto para birimi token başına minimum sıfır nokta sıfır on sekiz U S D fiyatla satın alınabiliyor. Ön satış aşamasının sona ermesinden sonra içerik oluşturucular token'ı borsalarda listelemeyi planlıyor, planlıyor.
Gelecek potansiyeli yüksek bir token olarak öngörülüyor arkadaşlar. Diğer tokenlardan birisi de R I A'ydı. R I A'ya bakalım. Nedir bu R I A? Calvaria şu anda ön siparişte olan yeni bir kripto para kart oyunu. Oyun tokenları biliyorsunuz bir anda oyunun popülaritesinin artmasıyla daha da bir anda talep görebiliyor. Dolayısıyla hızlı bir grafik sergileyebiliyorlar. Geliştiriciler klasik kart oyununa daha fazla yeni unsur ekleyerek, uygulayarak proje üzerinde aktif olarak çalışmaya da devam ediyorlar. Bu arada tüm oyuna kazanan oyunlarında olduğu gibi oyuncular oyun içi varlıkları N F T şeklinde kazanabilir ve bunları satın alabilir. R I A şu an ön siparişe açıldı. Bu aşamada içerik, içerik oluşturucular üç yüz milyon jeton veya toplam arzın yüzde otuzunu çıkarmayı planlıyorlar. Oyuncular oyun içi varlıkları değiş tokuş edip satabilecek ve potansiyel olarak ürünü hızlı bir şekilde sermayeye çevirebilecek arkadaşlar. Calvaria'nın şu, şu, bir takım avantajları var. Şu, o avantajlar şu şekilde: herhangi bir kullanıcı seviyesi ve becerisi ne olursa olsun Calvaria oynamaya başlayabiliyor. En başından itibaren oyuncular bir N F T için ödeme yapmaya gerek kalmadan kendi kart destelerini oluşturabiliyorlar ve proje belirtecinin fiyatının artma potansiyeli de yine avantajlar arasında. Diğer e, potansiyeli olan e, tokenlardan biri de arkadaşlar Tamadoge. Tabi Tamadoge jetonu bir meme parası olmasına rağmen kendi faydası vardır. Madeni para sahipleri kripto para oyununda jeton kazanabilecek. Bunları çeşitli eşyalar satın almak için harcayabilecekler. Dijital para birimi bu ekosisteminin bir parçası olacak arkadaşlar. Yakın gelecekte içerik oluşturucular kullanıcıların sanal bir evcil hayvan yetiştirebilecekleri bir kripto oyunu başlatmayı planlıyor. Büyüdüğünde oyuncular onlarla bir arenada savaşabilecek, her zafer içinde jeton kazanabilecekler. Proje şu anda ön satışın ilk aşamasında yatırımcıların ilgisini çekmeyi başarıyor. O zamandan beri yatırımlar arkadaşlar on dokuz milyon dolara ulaştı. Ön satışın her durumu jetonun fiyatını ard arda arttırdı. Bir başka önemli değer artışı da hem merkezi hem de merkezi olmayan borsalarda ilk kez listelenmeye başlamasından sonra gerçekleşti. Proje ayrıca her bir N F T evcil hayvanın üç D temsilleriyle kendi metaversini oluşturmayı planlıyor. Bildiğiniz gibi şu anda halihazırda Dogecoin ve Shiba Inu'nun potansiyellerini gördüğünüzde ki bir de bunlara dışında arkadaşlar Tamadoge'de yine bir meme coin ve oyun odaklı bir coin. Bunun da iki bin yirmi üçte benzer potansiyeli olduğu düşünülebilir arkadaşlar. Diğer e, yine listede bulunan Uni var demiştim. Uni yatırımcılar için şu anda dikkat etmeye değer en iyi kripto para birimlerinden biri olarak gösteriliyor. Çünkü merkezi olmayan finans sektöründe bir DeFi lideri arkadaşlar. DeFi, Decentralized Financial, e, merkezi olmayan borsalar, D E X alıcıları ve satıcıları birbiriyle doğrudan ticaret yapabilmeleri için birbirine bağlıyor. Bu arada geliştiriciler kullanılabilirliği artırmak ve kripto para piyasasında benimsenmeyi hızlandırmak için sürekli olarak değişiklikler yapmaya devam ediyor. Bu en son gelişmelerden biri de projenin bir dizi fayda sağlaması sayesinde iyimserlik desteğinin getirilmesi.
Ücretlerin herhangi bir jetonla ödeme imkanı olması, ölçeklenebilirlik, anında ödeme yapma ve işlem maliyetlerinin düşürülmesi de yine Uni için büyük bir potansiyel oluşturuyor ve iki bin yirmi üçte yine çıkış yapması beklenen coinlerden önemlilerinden biri arkadaşlar. Comp token'a bakalım. Comp belirteci yatırımcıların ilgisini hak eden başka bir dijital para birimi. Hızla büyüyen DeFi pazarında kripto para platformları arasında lider konumda görülüyor. Birleşik Vault kısa süre önce yalnızca finansal kurumlara yönelik birleş, bileşikte ortaya çıktı. Bu kurumlar katıldıktan sonra U S D cinsinden yüzde dörde varan da faiz kazanma olanağına sahip oldular. Bu teknolojinin tanıtımı Comp madeni parası için likidite sağlayacak. Bileşik projesi artık dünyanın ilk kripto bank, bankası olma şansına da sahip. Aave dijital para bir sahipleri için mükemmel ürünler sunan popül-, popüler bir borç, plat-, borç verme platformu olduğu için doğrudan bir rakip olarak görülüyor. Comp Token iki bin yirmi üçte adından söz ettirecek tokenlardan birisi olarak da listede bulunuyor. Gelelim A P Coin, yine ülkemizde çok fazla, özellikle Türk borsalarında bulunuyor. Kripto borsalarında A P Coin'e ilgi fazla. Gerçi geçtiğimiz sene çok ciddi hareketler sağladı ama iki bin yirmi üçte potansiyeli olan bir coin olarak görülüyor. Daha doğrusu token olarak görünüyor. A P Coin dikkat edilmesi gereken bir kripto para birimi olarak söyleniyor. iki bin yirmi üç gibi erken bir tarihte piyasada patlama yapılabilir şeklinde beklentiler var. Alıcılar arasında popüler olan ucuz kripto para birimlerinden biri. A P Coin Bored Ape Yacht Club N F T koleksiyonu ile ilişkili A P D A O'yu çalıştırmak için kullanılan bir belirteç olarak görülüyor. Bored Ape Yacht Club'de kendi metaversini başlatmayı planlandığına dair söylentiler yatırımcıların kripto para birimi etrafındaki heyecanını da arttırmıştı. A P Coin sahipleri proje içindeki işlemleri gerçekleştirmek için belirteçler kullanabilecekler. A P Coin E R C yirmi üzerine inşa edilmiş durumda. Projenin kurucuları Web üç sıfırda merkezi olmayan bir topluluk oluşturmasını teşvik etmenin yanı sıra artık platformun yeteneklerini genişletmek için de bu belirteci kullanıyor. Diğer bir coin X R P. Arkadaşlar taraf, taraftarlar X R P jetonunun değerinin yakın geleceğe en az birkaç kat artacağı konusunda ısrarcılar. Döviz kurundaki geçici durgunluk büyük ölçüde S E C'in Ripple ile devam eden davasından kaynaklanıyor. Sonuçlanmanın ardından X R P'nin değeri güçlü bir şekilde artmaya başlayabilir şeklinde beklenti var. Ripple'ın para transferlerini kolaylaştıran küresel bir platform. Şu anda projenin birincil kullanıcıları büyük finans kurumları, ana hedefi bankacılık sistemine girmek ve blockchain tabanlı nakit ödemesi teknolojilerini kullanılabilirliğini arttırmak. X R P Coin'in bir diğer önemli özelliği de uzun süredir piyasa değerinde en iyi tokenlardan birisi olması ve potansiyeli çok yüksek görülen coinlerden birisi arkadaşlar.
Evet, Ethereum arkadaşlar. Ethereum bir, tabii ki piyasanın liderleri, öncüleri, Bitcoin'den sonra ikinci sırada bulunuyor biliyorsunuz market değeri açısından. Ethereum'un fiyatı listedeki diğer paralara, paralara göre daha yüksek ancak şu anda iki bin yirmi üçün başlarında yatırım yapılacak en iyi on projeden biri olarak görülüyor. iki bin on beşte başlatılan küresel merkezi olmayan bir ağ. Platform parası hızla popülerlik kazandı ve şu anda piyasa değeri açısından ikinci sırada yer alıyor. Sadece Bitcoin'in arkasında. Bitcoin de bu işin amiral gemisi biliyorsunuz. Platformun en son gelişmesi Ethereum iki sıfıra geçiş oldu. Bu yükseltme sayesinde proje daha ekolojik hale geldi. Proof of Stake sistemine geçiş enerji kullanımında yüzde doksan dokuzluk bir azalmaya yol açtı. Ethereum'un fiyatı hala Bitcoin'in çok çok gerisinde. Ayı piyasası sırasında büyük bir düşüş yaşadı ancak piyasa toparlanmaya başladığında yatırımcıların güçlü bir yukarı yönlü hareket bekliyorlar. Dolayısıyla Ethereum'da yine iki bin yirmi üçün favori, e, coinlerinden birisi arkadaşlar. Peki gelelim şimdi diğer bir coin neden konuya, neden şimdi ucuz kripto para almaya değer şeklinde düşünülüyor. Fiyattan farklı olarak dijital para birimi nadiren istikrar gösteriyor. Bazı madeni paralar sadece birkaç saat içinde değer kaybedebilir ve değer kazanabilir şeklinde beklenti var. Bununla birlikte kripto para birimleri yatırım yapmanın avantajları görülüyor arkadaşlar. Bunlar arasında doğru paralar büyük büyüme potansiyeli gösterebilir. Bir, bir belirteç seçerken projenin kullanılabilirliğinin yanı sıra temel aldığı blok zinciri türüne de dikkat etmek gerekiyor. Diğer bir konu minimum yatırımla yatırım yapma imkanı. Gelecek vadeden projelerin çoğu şu anda tokenların mümkün olan en düşük fiyata satıyor. Bu da minimum yatırım ve riskle kripto para birimlerine yatırım yapmayı başlamayı mümkün kılıyor. Diğer bir konu kullanıcının ilgi alanına giren bir madeni para seçme imkanı. Şu anda birçok farklı türde proje kripto para birimleri kullanmakta. Bunlara çevre projeleri, metaverse, web üç ve N F T ve diğerleri dahil arkadaşlar. Dolayısıyla doğru paralar, minimum yatırım ve kullanıcının ilgi alanına girilen madeni para seçme imkanı neden ucuz kripto para almaya yöneltiyor ve bu da yine iki bin yirmi üçteki patlama potansiyeli olan token ve coinleri oluşturuyor şeklinde yorumlanabilir. Evet, videoyu arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Umarım yatırım yapmayı düşünen kripto para piyasasına veya yatırımlarını de, de yapmayı düşünen veya mevcutta yatırım olan arkadaşlara bu bilgiler faydalı olacaktır. Dediğim gibi burada anlattığımız bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz vermelisiniz. Bu da uzun vadede sizler için çok daha doğru bir sonuç oluşturur. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olup bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize arkadaşlar bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.